Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat yirmi dörtte neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir.
on altı Kasım'da Dolmabahçe Sarayı'nda bayrağa sarılı tabutu, muhteşem bir katafalk üzerinde halkın ziyaretine arz edildi. Üç gün, üç gece gözleri yaşlı halk seli, generallerin ve subayların ihtiram nöbeti tuttukları bu muhteşem tabutun önünden geçtiler. Dolmabahçe Sarayı'nın tören salonunda on dokuz Kasım Cumartesi günü Atatürk'ün cenaze namazı Profesör Şerafettin Yaltkaya tarafından kıldırıldı. Büyük komutanlarının tabutunu elleri üzerine alan on iki general, onun cenazesini sarayın önüne getirilen top arabasına kadar taşıdılar. Kortej, Dolmabahçe, Tophane, Karaköy, Eminönü ve Sirkeci yoluyla Gülhane Parkı'na getirildi. Gülhane Parkı rıhtımından alınan tabut, Zafer torpidosuna konularak Yavuz zırhlısına nakledildi. Bu büyük mateme katılmak için yabancı devletlerin gönderdikleri harp gemileriyle Büyükada açıklarına kadar uğurlandı. Misafir gemiler İzmit açıklarında yirmi birer pare topla atayı selamladılar. Gece İzmit'ten özel bir trene konulan tabut, yirmi Kasım Pazar günü Ankara'ya getirildi. Büyük Millet Meclisi'nin önüne konulan katafalka tabut yerleştirildi. Muhteşem bir törenle Büyük Millet Meclisi'nin önünden alınan tabutu, muvakkat kabrine konulmak üzere Etnografya Müzesi'ne götürüldü. Bütün dünya devletleri, ebediyete intikal eden bu büyük adama karşı son vazifelerini yapmak üzere ayrı ayrı temsilciler ve tam teçhizatlı birer bölük asker yollamışlar, o dahi askeri son defa selamlamak istemişlerdi. Türk milleti kurtarıcısını, sevgili atasını kaybetmişti. Türk milleti bir tek kalp olmuş, onun için ağlıyordu. Avrupa onun için, bütün dünya onun için ağlıyordu. Tabiat bile bu büyük mateme iştirak etmiş, Samsun'dan doğan güneş için, altın rengi saçlar, deniz mavisi gözler için ağlıyordu. Kader onu en olgun çağında, çok sevdiği vatanı, her şeyden üstün tuttuğu milleti için daha birçok eserler verebileceği genç bir yaşta aramızdan alıp götürüyordu. Atam, neredesin? Güneş battı diyorlar. Atam, senin için öldü diyorlar.
Atam neredesin? Hani senin gür sesin? Hani senin gülen gözlerin? Hani senin çatık kaşın atam? Neredesin? Mehmet'in seni arar. Kara Fatman seni arar. Zeynep'in seni arar atam. Atam neredesin? Güneş battı diyorlar. Atam senin için öldü diyorlar. İnanmıyorum atam, inanamıyorum. Çünkü seni gördüm atam. Sen sinemdesin, sen kalbimdesin atam.
Ankara halkı binlerce kişilik kafileler halinde Atatürk'ün kabri önünden tazimle geçiyorlar. Ziyaretler akşamın geç vaktine kadar fasılasız devam etti ve ebedi şefin medfenine sayısız çiçek demetleri getirildi.
Atatürk'ün muvakkat kabri her on Kasım'da bütün milletin ziyaretgahı olmuştu. Atanın muazzez naaşı ona layık bir anıt, onun büyüklüğüyle bağdaşabilecek bir kabir tamamlanıncaya kadar geçici olarak Etnografya Müzesi'nde kaldı.
Kalbindeki hüzün gibi düşüyor. Atatürk'ün şehri Ankara, yapılarından ağaçlarına, sütunlarından insanlarına kadar ayakta, bir saygı duruşu içinde Atatürk'ü ebediyet yolunda uğurlamaya hazırlanıyor. Şimdi önümüzde rüzgarda dallar gibi ağır ağır sallanarak kadın ve erkek izciler geçiyorlar. O bu şehirden kaç defa, kaç defa böyle uğurlandı. Kah cepheye, bozgunları durdurup zaferler sağlamaya, kah yurt köşesine yeni bir imar ve iman hamlesi götürmeye, kah bir memleket kasabasında yeni bir inkılabın fikriyatını yapıp yaymaya. Bu sefer de gidiyor, fakat artık dönmemek üzere. on beş sene evvel yine böyle bir Kasım günü Ankara'ya bir daha ayrılamamak üzere, bir daha cisim olarak görünmemek üzere gelmişti. Şimdi o günü hatırlıyoruz. O yurdun bütün bir kalp halinde çırpındığı, bir çift göz halinde bütün milletin ağladığı günü. Yok gayri bizlere uyku dinek vay, kime bel bağlayak kime dönek vay, vay amansız ecel alçak felek vay, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Kaybını yıldızlar bile bileler, kırıla kanatlar düşe yeleler, kurt kuş duyup ölüsüne geleler. Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Gök düşsün toprağa toza belensin, gece mezarına yıldız elensin, şehitler doğrulsun nöbet dolansın, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri.
Bakışları şimşek gibi çakardı. Yarını görürdü, düne bakardı. Kürsüye çıktı mı arşa çıkardı. Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Gitti, her ocağın söndü alevi, yeryüzü dediğin bir ölü evi. Cihan türbe olsa almaz bu devi. Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri.
Gene böyle bir sonbahar günü, çok sevdiği Ankara'nın kırlarında dolaşırken, o zamanki adıyla Rasattepe'yi pek sevmişti. Sevdiği toprak, bu vatan parçası onu kendine doğru çekiyor. Rasattepe artık Anıttepe'dir.
Dünyada tabiatın bin bir tecellisi var. Korkunç olursa kıştır, munis olursa bahar. Görmüşe benzer mi hiç bahsetsem ikisinden? Birinin tipisinden, ötekinin sisinden. Bazı durgun denizin görürüm taştığını, yükselen dalgaların göğe yaklaştığını. O dalgalar ki yılda yalnız bir gün şahlanır. Şahlandı mı ne kıyı, ne koy, ne yelken tanır. Engini alt üst eden bu tayfunun adına, bazıları şimşek der, bazıları fırtına. Kara toprakta bir dev var, geçmez ele, sarsıntısından bilir insan yalnız, zelzele. Bizce daha bunlara doğru bir ad konmadı, konulan ad, duyulan büyük korkunun adı. Bize sorsan, bunların hepsini bir ederiz, sonra onun adına Mustafa Kemal deriz.
Kafile, ağır adımlarla son merhaleye, Anıttepe'ye tırmanıyor.
Caddelerin ve meydanların üzerinden süzülerek geçen tayyareler, üzerine onun o altın başı, güneş bakışları resmedilmiş olan bir ipek tabloyu mavi semada dalgalandırarak Anıttepe'ye doğru uçuyorlar. Büyük cenaze alayı son merhalesine, Anıtkabir'in methaline gelmiş bulunuyor. Bütün millet atasının etrafında ihtiram halindeyken, on iki er muazzez tabutu top arabasından indiriyorlar. Etrafı kavaklarla çevrili uzunca bir sonbahar yolundan sonra artık metfenin tam önüne geleceğiz. Bu hıyaban ebediyet yoludur. Gider Allah'a kadar buradan ucu. Karşıdan bakma geçerken yolcu, belki bir derd ile bağrın doludur. Bu hıyaban avutur cümle yası, dinlen altında yeşil bir dalının, o kızıl saçlı zafer kartalının, bu hıyabanda kurulmuş yuvası.
Anıtkabir'in haşmetli mimarisi önünde, teessür ve heyecan içinde bekleyen azametli bir kalabalık, onu az sonra toprağa tamamen bırakacağı için elem duymaktadır.